Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yıkış Oyunda, bugün kanalıma hoş geldiniz. Hep sizlerle birlikte bu start çıkacağız. İsterseniz hiç beklemeden şöyle şunu şuraya alarak başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu serimde de bayağı video almayı bekliyorum. Yani like almayı, like ve abone olmayı bekliyorum. Arkadaşlar ben ismimi değiştirdim. Tomar 753 yaptım. Normalde Yıkış Oyundaydım. Ama artık Yıkış Oyunda değil ismim. Yani Tomar 753. Ama şimdi biraz daha Tomar 753'ü de değiştireceğim. Şey yaparak, kupa kasarak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şurada şöyle alalım. Hayır arkadaşlar işte düello. Arkadaşlar işte düello yapmayacağım. Arkadaşlar kupa kasmam lazım. Tek ve çift hesaplaşmada bayağı şey var. İlk çift hesaplaşmada yapalım. El Primo ile tabii ki de yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyelim şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Pardon, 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 pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bayağı özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle gelsin bu. Arkadaşlar geçelim arkadaşlar, bir şey değil. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Sunucuya bağlanılıyor. Kesin hesap çiftte kaldık. Neyse bir şey olmaz artık. Daha yeni başlıyormuş. Evet. 12 6 kupa. Demek ki ben ölmüşüm. Hemen şimdi ben kupa kasarım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar daha yeni geldim. Hemen 3 kupa olduk. Güzel. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar 8 kupa diğer El Primo. Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar ya adam geldi. Surge. Adamı da Surge.
Arkadaşlar gelmiyorlar ki adamlar bize. Allahu Ekber. Arkadaşlar ya. Olsun arkadaşlar, ne yapalım, 3 kupa. Hasar verme. Bir de 5000 puanla iyileşme. Yok arkadaşlar, iyileşme hayatta olmaz. O zaman ne yapalım? Bir görevlere bakalım arkadaşlar yani. Görevlerde Jesse'nin var. Aha, savaş kazan düello bir. 10 savaş kazanalım arkadaşlar. Arkadaşlar birinci, üçüncü savaşa gerek yoktu ama neyse arkadaşlar, tamam artık. Ne yapalım? Arkadaşlar arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın da şeyi var. YouTube kanalı Kais Dünya Lig. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adı Dünya Lig. Yani ilginç bir isim gibi gelebilir. Evet arkadaşlar, birinci tur kazandık. İkinci tur hala bende. Arkadaşlar ikinci tur da bende. Üçüncü turda herhalde bende olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şurada geçelim. Oo, of. Geldi ya. Kötü oldu bu. Gel lan. Arkadaşlar gelmiyor ki. Gel. Şimdi seni kıstırdım burada. Turu kazandık arkadaşlar. Maç bitti. Arkadaşlar diğerleri hiç oynayamadı. Üzüldüm yani. Arkadaşlar burada da görevimiz varmış. Diğer hemen tekrar oynayalım. Ha arkadaşlar bu arada adım da Laskupat. Yani değiştirdik. Aa o ne ki? Hii, çok kötü arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Öldüm. Ama bunda arkadaşlar kesin ölürüm. Yani bunu yenemem ben. İmkansız.
Arkadaşlar yeniyordum. Hayır. Arkadaşlar şurada pusuda yatalım. Gelsin, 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 gelsin. Pot, pot, pot. Yes. Rosa. Diğerinde yine pul var. Yandık. Arkadaşlar ama sıkıntı yok. Biz yener miyiz? Yeneriz. Gel buraya. Gel. Pop, pop, pot. Şöyle can dolduralım. Arkadaşlar şöyle gide gide yavaş yavaş can dolduralım. Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yandık. Bul var. Arkadaşlar bu çok kötü. Benim için. Yes. Kazandık arkadaşlar.